Bebeğimiz olacak.
Bu mutluluğu bana yaşattığın için teşekkür ederim.
Yani şimdi biz anne baba olacağız. Mucize gibi değil mi?
Sen dünyanın en iyi annesi olacaksın.
Sanki içimden böyle kanat çıkacak, uçacak gibiyim.
Bir çocuğumun olmasını hep hayal etmiştim. İstediğimi biliyordum ama bu kadar heyecanlanacağımı hiç düşünmemiştim.
Sence bebeğimiz kime benzeyecek?
Sana benzesin. Senin gibi güzel baksın. İnadı sana benzemesin ama.
Dilan Hanım'ı işe geri çağırmak için geldim.
Hiç olmadığım kadar iyi hissediyorum kendimi. Şimdi bambaşka bir güç var içimde. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.